Neyse biraz ciddi oynayayım bari. Birazcık ciddileşmem lazım. Yani ciddiden kastım şey yapmam lazım. Düzgün oynamam lazım. Karmayla da ezildik demeyelim yani. Karma demişlerdi. Dur hadi karma alacağım.
Ha, ve sonunda aldı çocukları, bir an almayacak sandım şarkı.
Abla sabahki videodan sonra eş al yine. Aman aman. Aman aman. O eş neydi ya valla. <laughs> Bedirhan ya. O nasıl bir giriş? Merhaba canlarım. O girişi kim yapıyor biliyor musun? Şey, Vladimir. Lord'a. Yalan,
Abla yayını sabit bin seksen vermişsin, haberin olsun.
yalan.
Değişmiyor kalitesi.
E ben şey yapmadım ki.
Seçimlerimizden sorumlu.
Allah Allah. Önceden değişiyordu.
Ayarlamadım ki. Abla cam nereye gitti? Cam şey... Sigara içiyorum da şu an dumanlı içecek molası. Cam nereye gitti? Ha onu diyeyim. Kane A F K mük. Kane A F K mı?
Evet.
Gelmemiş mi? Bizde mi lan?
Aynen onu beklemişiz.
Beynime bak.
Bil.
Bizdeymiş.
<laughs> Onu beklemişiz işte, biri A F K.
<laughs> Kane kim? Yabancı mı?
Tanımıyorum ben.
Gaenna.
Geldi geldi reis. Adam ya adam. Geldi adam. Bakayım Gökay nerelerde Allah bilir. Geldi.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Atma o Q'yu bak. Tüm farmlarımı kaçırttırdı bana ya.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
P C çökmüş. Geçmiş olsun.
Latrianon. İonya'da da ben de değişmiyorum.
Aslında W'mu açsaydım ya.
Bot geç mi geldi?
Yo, buradaydılar hep.
Beyin. Hı.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti. Gaenna Keyrivi.
O ne lan, hiç hasar yemedi. Oo, Qiyana ikili aldı.
Asla seyirci kalmayacak.
Bay bay Gökay.
Yıl.
<laughs> Kesmem o kadar imkansızdı ki abla. Çok az bir canını sıçra attım. O da beni kesmek için kule altına girdi. O kadar mantıklı oynadım ki.
Duygularım ve mantığım ele.
E, eline sağlık. <clears throat>
Odaklan.
Sorumluluk yanımda sadece sen.
Kule bana döndü ya.
Odaklan. Hepimiz seçimlerimizden.
Oo, Rümeysa gelmiş. Hoş geldin Rümeysa.
Burada bir hain gördüm. Shaco topside'da abla.
Hmm.
Rahat oynayın.
Yok zaten base'e gidiyoruz ya. Evet seni sordum Rümeysa. Nerelerde dedim Rümeysa. Dur. İtemimi alayım. Valla alamadık ya. Şey alacaktım da.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Görüş. Alamadım. Param yetmedi. Aleyküm selam, hoş geldin.
O hain nasıl geliş lan o?
<clears throat>
Ya şu Zed'in saçmalığına
Bildiklerini sorgula.
gülüyor bir de.
Odaklan.
Ay çok minyon var.
Barış. Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım. Asla yılma.
Ya yenilmezim nasıl can vermiyor bana ya?
Çektiğimiz acı.
Ay bir tane vurayım ya. Öf. Ay bir de onun da kilini alamadım ya. <laughs> Kuleye öldü. Oraya oynardım aslında da işte. Hep şeyden. Halsizlikten.
Ah be abla.
Kolum kalkmıyor.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Abla karma sağ ile Deo'ya ulti atarken selamünaleyküm ile aleyküm selam diyor. Öyle miymiş?
Evet.
Türkçesi o muymuş? Vay vay vay.
Abla fazla itmeyin istiyorsanız da geleyim bir keseyim botu. Ananı avradım.
Şey yaptık ya.
Adrianovli.
Kutu çıktı karşıma, çok korktum bir anda. Ekranım değişik oldu sizi izlerken.
Kuleden çok hasar yedi. <clears throat>
Lane'in kaldığı yere bakar mısın abla ya? Ne kadar iğrenç.
Allah.
Hepimiz seçimlerimizden.
Hepsine kafa at. Jungle bilmiyor, yedi level kayını var onun. Bu nasıl iş? Gördüm.
Sorularının yanıtı sağ.
Neti falan kötüdür belki ya.
Diyor J G'yi bilmiyorum diyor. Öldüm ki ben ya.
Biz itiyoruz ama hadi hayırlısı.
<laughs> Sana bak.
Ruhum doymak bilmez bir ateş. Odaklan.
Bak Hayıncım görmen lazım, adam plate alıyor. Adam dibinde ya.
Biraz kötü oynadım.
Oha. Gökay ne yaptın? Bir can adama tek attı.
Ha. Neyse biraz ciddi oynayayım bari. Birazcık ciddileşmem lazım. Yani ciddiden kastım şey yapmam lazım. Düzgün oynamam lazım. Karmayla da ezildik demeyelim yani. Şunu alabilir miyim? Alamam.
Değişim.
<clears throat> Dağları deldim tek başıma. Benim adım Cumali Koçovalı. Lan.
Bildiklerini sorgula.
Ama önce oraya gitsem iyi olacak. Güzel.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Güzel.
Asla yıl. Her şeyden önce kendini fethetmelisin.
Bu ne tantana? İzleyici niye düşmüş öyle birden ya? Ha?
Sakin ol. Savaşta bilgili.
Allah.
Barış.
Diren Nil. Oğlum bir anda nereye gittiğimi şaşırdım. <laughs> Tarım tam tararım.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Ben şu şeye gideyim de be.
Duygularım ve mantığım el ele.
Ejder'e görüş atayım.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü aldım. Asla yılma.
Zed yok abla. Biraz geç oldu.
Tamam.
Şako da sizde, şako da sizde.
Barış. En büyük cesaretin
Ben de geliyorum. Ş- Berat geçti bu arada şakanın başına. Geliyorum abla. Bana doğru baitlesene onu.
Geliyorum. Da gelmiyor.
Ama o, o yayını izliyor. Geçti duysa o anlıyordur. Bak gördüm.
Hmm.
Şurada da ping var ya. Burada da Gökay bekliyor beni.
İnanmıyorum.
Bak şimdi.
Ben de değişmeliyim.
Sessizlik. Allah sizin evde koltuk var mı?
Lan bir şu totemi keseydim bari.
Yok ablam, yerde oturuyoruz biz. Aa.
<laughs>
Bak geliyor, ben base atmayacağım ya.
Sorularının yanıtı
Atsam iyiydi de başta. Atmadım. O yüzden kaldım burada. Daram dam daram dam, daram dam dararam.
Berat ne kadar hızlı buraya geldi ya.
inançla hareket et.
Bana var ya abla şey diyorlar artık. yedi yirmi dört oynatacaklar şu tekrar.
Hı.
Odaklan.
Sonra tekrar ezilecekler onu istiyorlar da ben yapmayacağım ya.
Hayata geri
Çok tilt oluyorum normal oynarken, hiç gerek yok.
asla durma.
Böyle daha zevkli oynaması.
Kalkanım yok ya.
Baksana ya, baksana Gökay nasıl oynuyor. Sırf beni tilt etmeye oynuyor.
Neyse şunları iteyim.
Odaklan.
<clears throat>
Barış.
Sağ el sağ.
Ay terste kaldım çok.
Ruhun doymak bilmez bir ateş. Asla yılma. Barış. Bildiklerini sorgula.
Ben bir base atsam iyi olacak ya.
Bir daha asla sınıf kalmayacak.
Neyse. Zed de geliyor buraya.
Evet.
Asla yılma.
Kayna fazla güvenme diyeceğim de güçlü şu an galiba. Aynen item bitmiş. Geldi Zed.
Odaklan. Duygularım ve mantığım el ele.
Gökay'a bak, bir sağa sola bakıyor. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı o da.
Asla
Ya. <laughs> Base atacaksın da işte anla ki yani.
Ya bak şu hasara bakar mısın ya? Bak saçmalığa bak. Solo'dan adam gelmiş buraya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Ya Shaco Kalista'ya gidince o da direkt bana geldi.
Şako Berat abla artık. Berat geçti başına.
Berat mı geçti?
Hı hı. Sal, salmış. E öyle çete bak abla, yazıyor çete on çete.
Hmm.
Gibi ben de değişmeliyim. Odaklan.
İkili kovalayacağım. Yani abi yapacak bir şey yok. Başka türlü öne geçemem.
Bunlar yine kayıplar.
Zed yok gene abla, dikkat et. Ya farmınız geride. Geride oynayın amına koyayım.
Mid'de.
Barış.
Kiana da yok abla bak. Bu çocuk da geliyor. Ta solodan bota geliyor ya.
Hmm.
Hepimiz seçimlerimizden sorumluyuz.
Pyke mid'de.
Asla yılma. Latrianovvi. Değişimden korkma.
Ay.
Odaklan.
Abi LoL'de en sevdiğin replik nedir? Yorick, acıdan nasır tutan yüreğime sözlerin işlemez. Yolcudur Yasuo bağlasan durmaz.
<laughs> Tutuştur attılar bir de. <laughs> Şaka gibi.
<laughs> Galeci kim?
Dalga geçiyorlar.
Aa evet, eski modlarımdan o ya.
Sorularının yanıtı sadece sende.
Hasagi. Ben gelmişim.
Ruhun doğmak bilmez bir akış.
Lan. <clears throat>
Odaklan.
Ne oldu öyle? Ejderi çaldı.
Belos çaldı arkadan.
Yenilgiyi getir. Ta elata tiriye.
Ay buralarda sıkışıp yakalanmasak da.
Ha, burada ya.
Yaklaşma zamanı. Asla
Orada ne oluyor?
Asla yıl.
Aa! Cam potu basacağıma.
Duygularım ve mantığım el ele.
<laughs> Cam potu basacağıma şeye bastım ya, kronometreye. Yerlerini değiştirmişim. Z geliyor.
Vaenla,
Ultisi yok abla.
odaklan.
Hiçbir şey yapamaz.
Bildikleri
Oraya ben gidince geri dönecek büyük ihtimalle. Ha, gelmedi.
barış.
Bir ses geldi.
İonya gibi
Bugün doğum günüm. Skadex. Skadex. İyi ki doğdun o zaman. Mutlu yıllar. Kim yatıyor?
odaklan.
Lan biri geldi buraya.
Çektiğimiz acılar bize çok şey öğretti.
Önümde iki yol vardı. Ben üçüncüyü açtım.
Oraya yetişebilirsem yetişeceğim. Oynarız bence.
Katliam
Bitti.
Asla yılma. Hepimiz seçimlerimizden sorumlu.
Allah. Bir de gidiyorum da gidebileceğim mi? Tek yiyecek ki. Yetişebilseydim iyi olacak. Çok dolandım.
Barış. Asla yılma. Değişimden korkma. Barış. Odaklan. Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Hemen dönerim. Şeye bakacağım, yasal iş. Setin replikleri de çok iyi ya. Kalbim kırıldı. Bana mı dedi anlamadım ki. Parapam, pam, parapam.
Bir daha asla seyirci kalmayacağım.
Aa, Shorts'taki abla. Hoş geldin Yankee.
Barış.
Main'imi oynarken, asıl main'imi oynarken gören nadir insanlardan birisin.
Asla yılma. Odaklan. Duygularım ve
E iyi. Helal be.
Asla yılma. Odaklan. Çektiğimiz acılar bize çok şey
Ah be, onu yemezdim de yürüdüm resmen. R W yapsam can çekecektim ama çok hasar yedim. Kötü oynadım yani. kırk dokuz izleyici adam olana fazla bile. Pepe'yi kazıklayan adam bize ne yapmaz? Rümeysa yine ne yaşıyor hayatım?
Bilmiyorum Enes ya.
<laughs>
Gene içmiş yok. Ona dedim kolonyayı bıraksın.
He? Pepe'yi kazıklayan adam bize ne yapmaz yazmış da neye <laughs> yazmış?
Kolonya çekiyor bu aralar.
Kolonya mı çekiyor Rümeysa ya da muz çayı içiyor bence.
Çay ne?
Kafa yapıyormuş.
Ya hadi ya, o kadar içtim bir şey olmuyor.
Tabii canım. Zam gelince alkole insanlar muz çayı yapıp içmeye başlamış. Timsahlarla dövüşüyorlarmış. Hamam böcekleriyle öpüşüyorlarmış.
Muz çayı.
<laughs>
İki yol
O muz çayı değildi, başka bir şeydi.
Muz çayıyla.
Odaklan. Latrianovli.
Ay orada bir şeyler oluyor ama.
Barış. Barış. Ne farkı asla yılma. Barış. Asla
A F K mı o ya? Ha, A F K'ymış.
seçimlerimizden sorumlu. Ta elaka değil. Odaklan.
Selam selam, hoş geldiniz.
İonya'nın sesi. Asla yılma.
Oğlum öleceksin.
Gaenna Eğri. Sorularının yanıtı sadece sen.
Bak geliyor bir yerlerden ama nereden geliyor bilmiyorum.
Odaklan. Ruhun yoluna
E güzel. Eline sağlık vallahi Ali. Helal olsun.
Barış. Asla yılma.
Elinize sağlık. Vallahi helal olsun Ali.